Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bugün Cenk'in yazmasını yapacağım. Çiçek bahçesi gibi çok güzel, rengarenk. Ben çimenimi küçük küçük dağlardan gidiyorum. Ben birkaç tane daha gidip ondan sonra motifime geçeceğim. 3 tane zürafa yapacağım dağım için. Ve tekrar ilk zürafama, birinci zürafama döneceğim. Ve zürafaları yaparak düşüreceğiz. Şu an iki zürafa oldu ve sonuncu zürafaya geçtim. Ve aşağıya direkt sondaki yapmış olduğum hemen dibine batacağım. Bir tane daha yapacağım. 2, 3 ve yine başa döndüm. Ve bu şekil araya 6 tane daha koydum. Böyle ve şimdi motifimi yapacağım bölüme geçeceğim. 5 tane zürafa yapacağım ara boşluğuma.
Ve çiçeğimi yapacağım. Bölümün çimenini yapacağım. Böyle küçük bir yuva oluşturdum. İçerisine girdim. İki tane küçük zürafa yapacağım. İçerisine ve tekrar bu başa döneceğim. Ve bir tane daha yapmış olduğum bölüme zürafa yapacağım. Ve sonra diğer yana. Ve sonuncu dönüşüm. Ve buradan direkt aşağıya ineceğim ipimi hiç koparmadan. Ve ben bu tarafı da bu taraf gibi bu kısmı da bu şekil yapıp sonra çiçeğimi yaparken tekrar göstereceğim. Evet, ben şimdi diğer rengimi takacağım. Morla yapacağım çiçeğimi. Ve ilk başa bırakmış olduğum zürafadan taktım ipimi.
Ve hemen yanındaki yine küçük zürafam vardı. Onu atladım ve tekrar bu yuvamın içerisine geçtim. Ve buraya iki tane yine küçük zürafa yapacağım. Ve tekrar ilk yapmış olduğum zürafama döneceğim. Yine bir zürafa daha yapacağım buraya. Ve burada iki zürafayı 3'e çoğalttım. Ve tekrar bu başa geçtim. Yine bu başa bir zürafa yapıyorum. Bir tane de ortaya yaptım. Bir tane daha ve 4'e tamamlayacağım. Şu an 4 tane zürafa oldu. Ve bunun zürafalarımı sadece çoğaltmıyorum. Sadece tepelerinden böyle hafif büyük zürafalar alarak başa kadar evet geçeceğim. Şu an 3 tane zürafam oldu. Ve buradan aşağıya ineceğim şimdi. Ve bu ortaya 2 tane uzun pırpır bırakacağım.
Ve şimdi iki tane küçük zürafa daha yapacağım buraya. Buraya yapmış olduğum işlemi bu tarafa da yapacağım. Ve zürafalarımı çoğaltacağım. 2 ile başladım. Şu an 3 tane yaptım. Kenarlardan çoğaltıyorum. Tekrar başa geçtim. Ve son sıramdayım. Burada azaltacağım. Direkt dibine batmayıp yandaki zürafaya atlayacağım. Ve bu şekil tamamlamış oldum. Ben yan tarafında krem rengiyle yapıp tekrar bitmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben motifimi tamamladım. Şimdi bu üst kısmının pırpırını gideceğim. Morla kremin ne kadar güzel yakıştığını görüyorsunuz. Harika bir şey oldu. İpimi kesmeyeceğim. Direkt yanındaki pırpırımı atlayacağım. Pırpırımı yaptıktan sonra keseceğim.
Aylardan
Ben bu şekil tamamladım. İplerimi de kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet de hoş bir model oldu. Ben bu tarafa da pembe ile yaptım. Ve bu kısmı da morla yaptım. Gayet de şık oldu. Bu şekil gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Şeker gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.